Kılıçdaroğlu Yozgat'ta başka, Şırnak Uludere'de başkadır. Ankara'da başka, Van ve Ağrı'da baş, bambaşkadır. Zillet İttifakı'nı partilerin başkanları da aynısıdır. Bunlara Türkiye emanet edilemez. Bunlara asla güven duyulamaz. Yozgatlı kardeşlerim, sıra alayımızda. Soruyorum sizlere. Cumhuriyet'in yüzüncü yıl dönümünde sosyal ve ekonomik iyileştirmeleri sağlamak için yüz sözümüzle karşınızdayız. Bizimle yürüyecek misiniz? Hedeflerimize ulaşmak için yanımızda olacak mısınız? Yozgat milletvekili adaylarımızı Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gönderecek misiniz? Cumhur'un ittifakını güçlendirecek misiniz? Cumhurbaşkanımız ve Cumhur Başbakanımız, Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a durmak yok, yola devam diyecek misiniz? Kursağından geçen bir lokmayı bu ülkeye borçlu olup da ihanet eden şeref yoksunlarına tavizimiz katiyen olmayacaktır. Ne mutlu Türk'üm diyene.